Sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe'miz hakkında en yeni haberleri, maç önü ve maç sonu görüşlerimi bulabilirsiniz. Yeni bir kanalız. Abone olur, beğenir ya da yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Teşekkürler.
Sevgili arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz Fenerbahçe'miz Danimarka ekibi Nordsjælland'la Danimarka'da saat yirmi üçte karşılaşacak. Fenerbahçe'mizin muhtemel on biri şöyle olması bekleniyor. Kalede Livakovic, kanatlarda Oosterwolde, Osayi, stoper olarak İsmail Yüksek ve e, Yusuf Akçiçek e, oynayacak arkadaşlar. Orta sahada Dušan Tadić ve Szymański altı sekiz oynayacaklar. Sağda Cengiz, solda Ryan Kent, ileride de Batshuayi olması bekleniyor. Ayrıca biliyorsunuz arkadaşlar, Ocak ayının yaklaşması ile Fenerbahçe'mizle e, ismi geçen pek çok e, futbolcu olması ve kesin bir futbolcunun da daha belli olmaması sebebiyle bilgi kirliliğine ortak olmamak için burada isim zikretmek istemiyorum. Fakat e, kesinleştiği zaman da inanın e, ilk e, futbolcuların ilk isimlerini benden önce öğreneceksiniz, yani kanalımızdan. E, ayrıca e, kanalımızı izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. E, bugün inşallah e, Fenerbahçe'miz kazanacak arkadaşlar. Fakat e, sahanın e, çiminin suni çim olması, biliyorsunuz suni çimde e, futbolcuların sakatlanması daha kolay oluyor. E, havanın çok soğuk olması, eksi beş altı derecelerde ya da daha fazla olması bekleniyor arkadaşlar. E, bunlar bizim için bir e, handikap. E, ayrıca biliyorsunuz yolculuk yani zor Fenerbahçe'miz için. E, eksiklerimiz var, sakatlarımız var. Bunlar da tabii daha da zorlaştırıyor. Fakat e, inşallah e, ben bugün kazanacağımızı düşünüyorum. Hem de e, farklı kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah öyle olur. E, bu kadro da güzel. Ya ben beğendim yani bu kadroyu. E, fakat kalede Livakovic'in oynamayabileceğini de düşünüyorum ben. Çünkü basın toplantısında biliyorsunuz İrfan Can Eğribayat vardı e, İsmail Yüksek'in yanında. E, bence büyük ihtimalle e, İrfan Can e, Eğribayat da oynayabilir. Ya öyle düşünüyorum ben. Benim düşüncem bu tabii ki. E, hepinize dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.